Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle hep hayalimde olan ve çok sevdiğim bu Stabilo'nun on beşli setini aldım. Çok heyecanlıyım. Daha açmadım sizlerle video çekebilmek için. Hep bundan istiyordum. on beşli renk. Hemen arkadaşlar şuradan açalım. Bakın daha açmadım bile. Ambalajı gözüküyor mu bilmiyorum ama. Ay, açamıyorum. Bakın ambalajı da burada. Kendi ellerimle açacağım. Şu an makas istemiyor çünkü canım. Ama aslında ben bir hemen makas alıp geliyorum. Evet arkadaşlar, aldım. Ama büyük makas alacaktım, bulamadım. Küçük makas. Lay, devam ediyoruz. Ne tarafa açacaktım? Bu taraftan açıyorduk. Tırnakladım. Ama açamadım şurayı. Tırnağım çünkü yok, tırnağımı kesmiştim. Dur yapamadım. Şuraya sokalım. Aman kalemlerime zarar gelmesin. Ya ben niye bunu kesemiyorum arkadaşlar? Ben mi beceremiyorum? Dur bekle, şurayı da alacağım. Atarım sonra masaya koyayım. Şuradaki ambalajlarını alacağım çünkü kötü görünüyor. Tek tarafını açmam yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Arkadaşlar çok heyecanlıyım. Hep istediğim şey. Oh, elim girmiyor. Yok ya, bu gerçek mi? Çok güzel. Ay dur. Kutusunu çıkarttım şu an. Arkadaşlar şaka gibi. Şaka mı bunlar? Yok be, şaka herhalde. Vallahi da billahi da gerçek. Şu iki renk aynı mı? Aynı mı bunlar? Sen denemem lazım. Bu mor gibi bir şey boyuyor. Anlamadım. Anlamadım, oldu bitti gitti. Bunu da deneyeyim. Dur. Aa, bu ikisi aynı renkmiş. <laughs> Hoşuma gitmedi o yalnız. Olsun, boş ver.
Bunların hepsi farklı. Arkadaşlar çok güzeller. Düşürdüm şimdi, bunlar hangi sıradaydı? Ben bunları dizmekle uğraşacağım. Zaten bunları Ay, bu kadar da hızlı dizilmez arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sonunda kavuştum. Ve bugünlük videomuzun sonuna geldik. Hoşçakalın.